Ben Ravza Nur Eker, Koridor'un kurucusuyum. Koridor, markaların gençlere ulaşmak istediği etkinlikleri, kampanyaları oyunlaştırıyor ve katılımı arttırıyor. Bu sırada da bu markalar için geri bildirim topluyor. Bu akademi benim için tek kelimeyle destekleyici. Bence çok keyifliydi. Sonuçta kadın ekosistemi oldukça küçük. Kadın girişimci ortakları bir arada bulabilmek, istişare edebilmek bazen bence grup terapisi gibiydi. Çünkü hepimiz aynı dertleri anlatıp en azından yalnız olmadığımızı görebildiğimiz bir alan sağladı bize. İyi ki ünlü ekibiyle tanışmışım. İnanılmaz sıcak insanlar ve aslında çok az zamanları olmasına rağmen uçtan uca kimin kapısını çaldıysam kapısını açtı, geri bildirim verdi. Şebnem Hanım başta olmak üzere hepsiyle birebir tanışma fırsatım oldu. O yüzden yepyeni bir kurum ve kurumun içinde harika insanlar tanımış oldum. Daha özgüvenli tanımlıyorum ekibimi. Çünkü size destek olan insanlar bu süreçte daha önemli. Girişimcilik dünyasında herkes size işlerin nasıl olamayacağını söyler. O yüzden olabileceğini söyleyebilen insanlar da oldukça süreç daha da kolaylaşıyor. Daha özgüvenliyiz o yüzden. Yeni dönemde başvuracak olanlara hazırlıklı gelmelerini tavsiye ediyorum. Burada çok fazla network edineceksiniz. O yüzden bu networklerde LinkedIn'dan stoklayıp gelin ki daha iyi network yapabilirsiniz. Bu süreçte Ünlü and Co'nun üst düzey yöneticileriyle bir araya geldiğimiz ve yatırım turumuz için aslında feedback aldığımız görüşmelerimiz oldu. Bizim için en dönüştürücü kısım orasıydı. Çok tecrübeli isimlerden, fonun başındaki isimlerden feedback almış olduk. Bir işin içerisinde teknoloji olması bence onun dönüştürücü özelliğini çok fazla arttırıyor. Belki biz yola çıkarken, başka bir iş kurarken, mesela bir dükkan açarken bütün dünyayı değiştirebileceğimize daha az inanıyoruz ama işin içerisine teknoloji girdiğinde hiç görmediğiniz ülkelere, hiç tanışamayacağınız insanlara dokunabiliyorsunuz. O yüzden bunun dönüştürücü etkisi beni en çok motive eden şeydi. Bir girişimci aslında daha önce denenmemiş bir şey, çok yeni bir şey anlatıyor olabilir. Dolayısıyla insanların ona güvenmesi gerekiyor. Bunun da en temel taşı network edinebilmek. İnsanlar sizi yakından tanıyabilmeli ki sizin daha iyi bir fikir bulduğuna ya da onun problemini çözebileceğinize daha kolay inansın. O yüzden başında, ortasında, sonunda fark etmez. En önemli şey network olduğunu ve tavsiye olarak da bunu vermem gerektiğini düşünüyorum.